Arkadaşlar herkese tekrardan selam. Yine bir 770S ile birlikteyiz. Bugün 19 tonluk tohum taşıyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Aslında şuradan doluyor. Şöyle tohum çuvallarımız arkadaşlar aracımıza yüklendi. Şimdi yola çıkmaya hazırız. Yine dediğim gibi araç tanıtmayacağım. Hepiniz aracı biliyorsunuz. 770S Scania. Bakalım bizi yolda ne gibi sürprizler bekliyor. Nelerle karşılaşacağız. Neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. O zaman çok fazla laf uzatmanın anlamı yok arkadaşlar. Yola çıkalım. Aracımızı çalıştıralım. Hadi bakalım. Hadi gidiyoruz. Kameramız niye döndüyse bilmiyorum. Saatimiz sabahın 5:20'si. Tabii ki de burada hava aydınlanmamış oluyor. Size sesi geliyor mu bilmiyorum. Muhabbet kuşu ne zaman aracı çalıştırsam başlıyor kıyameti kopartmaya. Ah canım, teşekkür ederim gülüm. Ön tarafı kaldırıma çıkartmasaydım dönemeyecektim ha. Onu anladım. Scania. Abi Scania gerçekten benim gözümde bambaşka bir olay. Şuradan mı dönecekmişiz biz de? Buradan her videomda elimden geldiğince söylüyorum arkadaşlar. Ekipmanlarda vermiş olduğu emeklerinden dolayı Sinan İmamoğlu arkadaşıma her seferinde tekrar tekrar canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. <clears throat> Gerçekten adam işini biliyor. Oyun hissiyatını biliyor.
Ben merak edenler için, ekipman satın almak isteyenler için, yeni bilgisayar alıp da ekipman kurmayı düşünenler için aşağıya linki bırakıyorum açıklama kısmına. Sinan'la iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar kendisi yani çok başarılı bir genç, çok başarılı bir arkadaşımdır kendisi. Yani her türlü sorunuza çözüm odaklı. Onu söyleyeyim. Aklınızda bir proje yaptırmak istediğiniz bir şey varsa yani elinden geldiğince yardımcı oluyor. Onu da söylemiş olayım. Artık yola çıktık. Tabii hızlı gitmenin bir anlamı yok. Ama arada 5 saat oynuyor. Biraz hızlansak iyi olur. O 5 saatlik zaman dilimini kapatmamız gerekiyor. Şimdi 38 saat var. Navigasyona göre. İşte 33. İşte aynen 5 saatlik zaman dilimini kapatmamız gerekiyor. Geç kalacağız yoksa. Vallahi kusura bakma kardeş. Sollamaya çıksam mı ki diye düşünüyorum. Hadi çıkayım. Hadi. Ulan 40 yılın başı bir sollamaya çıkalım dedik. Araç geldi. Neyse. Aptallık bende. Yani hata benim. 4 yolda sollamaya çıkılmaz. Otobüsçü öyle bir dönüyorsun ki. Ya tabii ki de şey yapmayacağız. Tehlikeli araç kullanmayacağız. Az önce yaptığım gibi. O biraz saçma oldu. Ama elimizden geldiğince dikkatli bir şekilde hızlı gitmemiz gerekiyor. Scania'ya güveniyoruz bu konuda. Viraj performansında güçte, hızda bayağı iyi. Tabii ki de sınırını aşmadan.
Araç bir duayen gerçekten. Başka bir araç olsaydı çoktan burada arabaların arasına dalmıştık yani. Çoktan. Dört yollarda ne yaparsanız yapın yavaşlamak zorundasınız. Tırcı amcama da geçersem ileride yol daralmadan inşallah rahat ederim diye ümit ediyorum. Evet, güzel. Çünkü biliyorum yol daralacak ileride. Bence iyiydi. Sen bekle birader. Hız sınırı 70'miş. Bugün hız sınırına takılmıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde şu aradaki 5 saati kapatmamız gerekiyor. 19 tonluk yükle bu nasıl mümkün olacak bilmiyorum ama Scania güçlü bir araç. Yeter ki önüne engel çıkmasın aracın. Bayağı güzel bir şekilde ilerliyoruz. Dur bakalım. Henüz herhangi bir kazaya karışmadık. Tabii ki de karışmayalım. Polis amcam şimdi sinirlenecek bize. <laughs> Az daha 2'ye takıyordum vitesi. 4'e atıyorum diye. Araba geliyor. Biz yetişemeyeceğiz belli de.
Evet arkadaşlar, yolculuğumuz İsveç'ten Almanya yolculuğu. 19 ton tohum götürüyoruz fakat büyük ihtimalle yani yetişemeyeceğiz. O belli oldu. Biraz da ben telaş yapıyorum sanki. Sanki yolu boş gördüm ben ya. Aynen. Sabah sabah bir aksilik çıkmasın da. DAF mı bu? Aynen. Bir DAF daha geliyor sanki. Aman. Hadi oğlum. Bu viraja gireriz diye düşünüyorum 110'la. Ama yok. Girmez birader. Ha, giriyormuş lan. Tatlı bir viraj. Yok. Takip mesafesi arkadaşlar önemli. Sanki sollamaya çıkılabilir mi? Yok. Vallahi küçük arabayı görmedim de tırı gördüm. Yoksa çıkacaktım. Şimdi çıkılabilir. Aslında çıkmamam gerekiyordu ya. Rampada. Neyse. Çok zorladık aracını ya. Ama hızlı gitmemiz gerektiği için böyle. Arkadaşlar en dikkatli şekilde, en hızlı bir şekilde yükü teslim etmemiz gerekiyor. Faciaya neden olmadan. Şimdi kurallara takılmıyoruz. Canımızı tehlikeye atmadan gideceğiz. Ha, buradan döneceğiz.
Sollamaya çıkılabilir mi? Fren yapmam gerekiyor mu? Evet, yapacağız. Sanki çıkılır gibi ya. Aynen. Gözüm daldı birden ya. Hadi oğlum, araba gelmesin ne olur. Helal olsun lan sana. Helal olsun. Vallahi bak, tırcıyı gördünüz mü bilmiyorum. Adam benim sollamaya çıktığımı görür görmez abi adam frenlere bastı dedik. Yani adam yardımcı oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Gün gelir bizim de yardımımız dokunur inşallah. Şu an çok acelem var. 5'ten 4 saate indirdik. Hadi oğlum. Göremiyorum. Bence var ya değmez aslında bu kadar canımızı tehlikeye attığını ama şansımızı denemekte fayda var. Evet, bence değmez abi. Bu hız işini bırakalım. Olmuyor. Başaramıyoruz. Belli. Bunun şoförlükle ilgisi yok da. Abi hız işi ağır vasıtada olmuyor. Ki ben bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ağır vasıtalar hız yapmak için uygun bir araç değil. Hızlı gidiyor mu? Gidiyor. Ama durmuyor. %1500 hata benim. Yavşak. Sol şerittesin. Önün boş. Niye frene basıyorsun ya? Abi bunun gibiler işte beni sinirlendiriyor. Ben sağa yanaşacağım abi ya. Burada bir dönel kavşak var. Dönel kavşaktan sola döneyim. Bir dinlenme tesisi yapalım. Ne oldu?
Bu trafiğin sebebi ne? Yapacağın işin senin ya. Gittin orada arabaya vurdun. Bak. Ya tırcı abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Lan de hadi lan. Şuradan gelen var mı? Oo. Şimdi yok. Devam et. Ha, devam etmiş bile. Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Ayna kontrol çok önemli. Herif tepemize çıkacaktı ya. Yani belli. Geç kalacağımız belli. O yüzden hiç kasmıyorum abi. Tehlikeli sürüşe gerek yok. Yani o kadar gördünüz, yırtındık anca bir saat. Bir saati kurtarabildik. O yüzden gerek yok. Boş yere de dünyanın yakıtını yaktık. Depomuzu dolduralım abi. Videoyu da burada bitirelim. Videoyu akaryakıt istasyonunda bitirmeyeceğim. Otelde bitireceğim.
Fullleyelim abi. Buradan sığar mıyız? Sığarız ya. 594 litre. Hadi bakalım. Abi bu kadar hızlı gelecek ne var ya? Son anda fark ettim ha. Yol verecek gibi oldun, sonra durdun. Allah razı olsun ya. Oğlum adam yol verdi, sonra hızlanmaya başladı ya. Burası mı dinlenme tesisi? Bu nasıl dinlenme tesisiymiş lan? Ara yol gibi. Şu iki direğin arasına gireyim bari. Bu nasıl bir dinlenme yeriymiş lan? Böyle güzel bence. Bu ne biçim bir yermiş? Arkadaşlar bu videoluk benden bu kadar. Kısa bir mola. İnşallah bir aksilik çıkmazsa buradan devam etmeyi planlıyorum bir sonraki videoda. Yine dediğim gibi daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.